Hasan Öztürk, karınca misali yönümüz belli olsun. Tam da bugünlerde yeniden hatırlamakta yarar var. Bilinen bir kıssa ama bugün yeniden hatırlatmanın tam zamanı. Zira İsrail terör devletinin bir avuç kalmış Filistin topraklarında ve özellikle Kudüs'teki zulmüne dünya seyirci kalırken bir tek Türkiye'den yükselen ses, Türkiye'den gösterilen tepki, İbrahim Halilullah'ın içine atılacağı ateşe ağzındaki bir damla suyla koşturan karınca misalidir. Kıssa şöyle. Nemrut azgınlığının önünde bir engel olarak gördüğü Hazreti İbrahim'i iki üç semavi dinin ortak atası ve peygamberidir, ateşe atarak cezalandırmak ister. Meydanın ortasına dev bir ateş yaktırır. Ateşi gören canlıların tümü etrafa kaçışır. Ancak bir karınca müstesna. Ağzında bir damla suyla bir karınca devasa ateşe doğru telaşla koşturur. Onu gören bir başka karınca, nereye böyle telaşla diye sorar. Karınca, duymadın mı Hazreti İbrahim'i ateşe atacakmış Nemrut deyince, diğer karınca alaycı bir ifadeyle, ateşi görmedin herhalde, kocaman bir ateş, kaçmaktan başka çare yok, ağzındaki bu bir damla suyla mı o ateşi söndüreceksin der. Bizim karınca, hiç olmazsa yönümüz belli olsun diye karşılık verir. Kıssa bu, yüzyıllardır anlatılır, herkes kendi payına düşeni alır. Bir şey yapmak isteyene engel olanlar. Ağzında bir damla suyla ateşe koşturan karınca bugün kim ve kimler? Dahası o devasa ateşi yakanlar kim? O ateşi görüp de ortalıktan sıvışan ya da ateşi yakanlara teslim olanlar kimler? Telaşla koşturan o karıncaya devasa ateşi sen mi söndüreceksin, güldürme adamı diyenler bugün kimler? Zavallılığı kabullenmişler. Geçenlerde Suudi Arabistan Prensi Selman'ın Filistinlilere yönelik oturun oturduğunuz yerde İsrail'in verdikleriyle yetinin diyen bir açıklaması oldu. Hatırladınız mı? Yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin Kudüs, Filistin meselesinde İslam dünyasında bozgunculuk yaptığını da hatırlayın. Mısır'ın son saldırılarda yaralanan Filistinlilerin tahliyesine bile izin vermemesini de bunlara bir ekleyin. Sonra da güçlünün karşısında ya teslim olmuşlar ya da elimizden bir şey gelmez diyerek geri çekilmişler güruhuna bir bakın. Ne görüyorsunuz? Zavallılık. Türkiye ağzında bir damla suyla ateşe koşturan karınca. Ağzında bir damla suyla o gün o ateşe doğru telaşla koşturan da vardı, bugün de var Türkiye gibi, Türk milleti gibi, Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi. Cumhurbaşkanımız Londra'da gazetecilere açıklamalarda bulunurken şöyle bir cümle kurmuş. Yaralıların tedavisi konusunda ne İsrail ön açıyor ne de Mısır. Hadi İsrail terör devletini anladık da Mısır sana ne oluyor? Bu kadar mı korkuyorsun Amerika ve İsrail'den? Yoksa hep Arap-İsrail savaşlarında perişan olmuş halin mi duruyor hala? Düşünebiliyor musunuz? Yaralıları Mısır üzerinden tahliye etmek istiyoruz, buna bile müsaade edilmiyor. Ya Arap Ligi'ne ne demeli? Susmuşlar. Bir damla suyla ateşe koşturan karıncaya sen mi söndüreceksin bu ateşi diyenler gibi tıpkı. Susuyorlar, pusuyorlar.
Türkiye geçmişin mirasına da geleceğin umuduna da sahip çıkıyor. Türkiye, Kudüs'e, Filistin'e, mazluma sahip çıkıyor. Karşısında ne kadar Nemrutlar varsa da, karşısında ne kadar büyük ateş varsa da gücü nispetince zulme dur diyor, hiç olmazsa yönümüz belli olsun diye. Yeni Kapı'da buluşalım. Yönümüz belli olsun diye bugün Yeni Kapı'da Filistin mitinginde olacağız. Tüm İstanbulluları o mitinge bekliyoruz. Türkiye'den, İstanbul'dan yükselecek güçlü bir sesin İsrail zulmü altındaki Filistinlilere bir can suyu olacağına inanıyoruz. Ayrıca İsrail ve Amerika'nın Türkiye'den yükselecek bu güçlü sesle irkileceğine inanıyoruz. Saat on altı sıfır sıfırda Yeni Kapı'da buluşalım.